Yani ne kadar istiyorsan.
Sonra gidiyordum karda çekelim mi?
Bırak meşhur olur meşhur.
Çekelim ne olur. Babaanne seninle. Hayır diyordu.
Nasıl çiçek toplama?
Aha. Toplarız, bize acelemiz yok bizim Ali abi. Sana kolay gelsin, bereketli olsun. Hayatımda görmediğin örnek görüyorum bugün ben.
Elimde çiçekle topluyormuş gibi yapılmaz ama yine yapayım.
Hadi bakalım. Bir çanacık dediğimiz ortası böyle sarı göbekli nergizi var. Bir de sim çiçeği dediğimiz bir nergizin çeşidi var. İkinci kez Karaburun Belediyesi tarafından festivalimiz düzenleniyor. Gelen tüm misafirlerimize, üreticimize destek amaçlı tezgahlardan ve buradan üreticimiz nergizini tarladan topluyor. Buradan İzmir, İstanbul, Ankara, Çeşitli illerimize dağıtımı yapılıyor. Kasım ayında başlıyor nergizimiz. Sulu ve susuz nergiz olmak üzere iki çeşidi var bunun. Kasım ayında sulu nergizimiz başlıyor. Yılbaşında sulu nergizimiz sona eriyor. Daha sonra susuz nergizimiz başlıyor. O da doğal yağmurlarla olduğu için susuz nergiz diyoruz. O da Mart, 8 Mart, 10 Mart o civarlara kadar devam ediyor. Bu sene sulu ve susuz nergiz birbirine karıştı. Yağmurların geç gelmesinden dolayı. Bir de üreticimiz artan su maliyetlerinden dolayı tarlalarını sulamadılar. Bu yüzden de sulu ve susuz nergiz karıştığı için fiyat biraz düşük oldu. İlk başta demeti 500 TL'den satıldı ilk hasat döneminde. Daha sonra demeti geçen hafta havaların lodos gitmesiyle 50 TL'lere kadar düştü. Tarladan üreticiye kazandırdığı fiyat. Şu anda 150-200 TL arasında satışa sunulmakta. Karaburun'umuzun simgesi olan nergis, Karaburun'da 250 dönümlük bir arazide hemen hemen talebe karşılık veriyor. Yani 250 dönümlük arazide yaklaşık 1 milyon demeti geçiyor şu anda. 25-26 Ocak'ta Cumartesi ve Pazar günü Karaburun'umuzun festivali var. Nergis Festivali. Tüm herkesi bekliyoruz. Festivale gelen misafirlerimizden ricamız var. Hiçbir nergis çiçeği sahipsiz değildir. Tarlalardan koparmayalım. Bu her nergizin soğanı ve çiçeği bütün yıl üreticimizin bir emeğidir, emeğinin karşılığıdır. Lütfen daha saygılı olursak, çiçeğimizi tarlalarımızdan koparmazsak seviniriz. Gelen her misafirimizden de ricamız, üreticimizden her bir tezgahtan birer demet çiçek alırlarsa üreticimize ayrı bir destek sağlamış olurlar.
Sabah saat 9'da başlayıp 5'e kadar toplama serüvenimiz sürüyor. Tabii dinlene dinlene bunu topluyoruz. Çünkü malum belimiz fazla dayanmıyor. İşçi alımı yapıyoruz tarlalarımızda. İmece usulü yapıyoruz. Birbirimize yardım ederek komşularla. Bu şekilde toplamayı yapıyoruz. Çiçeğimiz yalnız lodosu hiç sevmez. Lodos olduğu zaman fiyatlar düşer. Poyraz'da yumuşak gittiği zaman hem fiyatlarımız daha güzel olur hem çiçeğimiz daha güzel olur. Daha diri durur. Bu sene fazla bir lodos görmedik, sert bir lodos görmedik. Sadece bir geçen hafta böyle bir sırsaladı çiçek piyasasını 50 liraya kadar düştü. Ama şu anda festival üzeri olduğu için şu anda da fiyatlarımız gayet güzel.
Sezon bereketliydi her zamanki gibi. Güzel nergis topladık. Bu sene devam da ediyoruz. Festival için hazırlıklarımız devam ediyor.
Kırarak topluyoruz. Çekerek değil. Beyazı çıkmayacak. Çünkü soğanı o kurutuyor. Kırarak 50 tane 50 tane topluyoruz. Ve de zevk alıyoruz toplamaktan yani. 25-30 yıldan beri yapıyoruz. Ama bazen oluyor, bazen bazı sene oluyor, bazı sene olmuyor. Bu sene de çok verim verdi. Hayırlısı olsun diyelim yani. Hayırlı pazarlar olsun. Kopararak topluyoruz. Dibi beyaz olsun diye. Daha dayanıklı olsun diye. Şöyle bir üstten koparırsak boşluk olur. O boşluk da dayanmaz yani. Hem de soğanı bozar bu böyle yaparsak.
Böyle dolu olması gerekiyor dibini. Tamam mı? Dur bekle al.
Kuzu çekim vardı bugün ya. Dolgulu olması bizim için hem görselce amaçlı daha güzel oluyor. Hem daha şık, daha güzel görünüyor. Bu şekilde de sıkı cama bağladığımız zaman festival günü bütün gün başlarından eksik etmiyorlar.
Hemen oradan böyle bu tarafa.
Bir de yakın alacağım. Çekiyorum.
Evet.